Evet.
Günde bir öğün mü yiyorsunuz gerçekten? O da mecbur kalınca mı?
Yani çok acıkmıyorum diyeyim.
Aramıyorsunuz yemek.
Öyle iştahlı biri değilim. Çok karnım acıkmaz. Çok yemek görünce moralim bozuluyor. Hani böyle açık büfe falan gördüğüm zaman moralim bozuluyor.
Ha öyle.
Öyle.
Evet, aslında bütün uzmanlar artık dönüp dolaşıp diyor ki az yiyin.
Evet. Şimdi.
Evet. Tabii biz tabağındaki bütün lokmalar bitecek, bıraktığın pirinç tanesi kadar çocuğun olur diye büyütülen bir nesil olduğumuz için <laughs> o pirinç taneleri.
Şimdi öyle. A, tabii. Biz de ben de öyle, ben de öyle büyütüldüm.
Ama yememişsiniz işte, helal olsun.
Ben de ama yiyemedikten sonra çok eziyet yaptılar bana.
E işte. Ha öyle, bayağı.
Tabii çok eziyet yaptılar. Ne iğneler, ne vitaminler, neler neler.
Ay anneme de yapmışlar onu gençken.
Bana da.
Çok zayıfsın deyip
Evet, bana da çok eziyet ettiler.
işte doktorlara <laughs> gitmiş, ilaçlar vermişler iştahı açılsın diye.
Ben de. Ama açılmadı.
Annemin de açılmamış. O da hep zayıfmış.
Evet, işte belki o da benim gibi.
Evet evet, o da öyle. Hiç yemek aramaz.